Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kimse kendisi için gizlenen müjde ve mutluluğu bilemez. Sadakallahül azim. Azim olan Allah ne güzel doğru söyledi. Merhabalar Fatih Bey. Ben Seher. yirmi sekiz yaşında sınıf öğretmeniyim. Evli ve bir çocuk annesiyim. Bolu'da yaşıyorum. Size başımdan geçen bir hikayemi anlatmak istiyorum. Eşimle birbirimizi çok severek evlendik. İkimiz de yirmi dört yaşındaydık. Evlendiğimizde kayınvalidem ağır bir hastalık dönemindeydi ve biz evlendikten sekiz ay sonra vefat etti. Onun vefatı beni de eşimi de çok derinden etkiledi. Siz de takdir edersiniz ki tabii ki eşim çok daha fazla etkilendi. Aylar geçmesine rağmen hala ilk günkü gibi hüzün doluydu. Onu bir türlü güldüremiyor, mutlu edemiyordum. Eşimle konuşup bir çocuğumuz olursa ikimiz için de neşe olacağına ikna ettim onu. Bir kızımız oldu. Kayınvalidemin vefatının ardından bir buçuk yıl geçmişti. Bir akşam eşimin babası ziyaretimize geldi ve usturuplu bir dille evlenmek istediğini, yalnızlığın zor olduğunu ve bizden rıza almak istediğini söyledi. Eşim anlayışla karşıladı. Bir süre sonra evleneceği kişiyle tanışmaya gittik. Kayınbabam, ben, eşim, eşimin abisi ve abisinin eşi. Bu şekilde bütün aile gitmiştik. Tanışma faslından sonra kahve içmeye geçmiştik. Ama bizi şüphelendiren bir durum vardı. Kayınbabama göre bu kadın yaşça çok küçük. Daha önce bir evlilik yapmış ve boşanmıştı. Açıkçası pek bir meymenetsizdi. Tatlı dilliydi fakat iyi miydi, kötü müydü çözememiştik. İşler çok hızlı ilerledi. Sessiz, sakin, aile arasında bir yemekle nikahlar kıyıldı. Evlenmiştiler. Aradan bir hafta geçti. Ben, eşim ve kızım evlerine ziyaret etmeye gittik. Gittiğimizde güzel yemekler hazırlanmıştı. Biraz rahat bir kadındı. Giyimi bir aile ortamına göre fazla dekolteliydi ve bu beni rahatsız etmişti. Bunun dışında dikkatimi çeken bir durum daha vardı. Eşimle çok fazla ilgileniyor, fazla samimi davranıyordu. Aradan zaman geçti. Çok sık görüşmüyorduk. Yine bir akşam yemeğinde bizim evde buluşacaktık. Yemekler yendi. Ben sofrayı topladığım esnada kızımın odasından bir bağırış geldi. Gittiğimde kızım ağlıyordu ve başında o kadın vardı. Sanırım yere düştü. Ben de sese geldim, dedi.
Çaydan sonra herkes evine dağılmıştı. Kızımı uyutmak için odasına gittiğimde "Anne, o kadın saçlarımı çekti" diye söyledi bana. Önce inanmadım ve "Emin misin kızım? Yanlış anlamış olabilir misin?" diye sorduğumda "Hayır anne, canımı çok acıttı benim" diye cevap verdi kızım bana. Bu durumu eşime anlattım fakat hiç beklemediğim bir tepkiyle karşılaştım. "Küçücük çocuğun lafına mı inanıyorsun sen? Çok iyi bir kadın. Öyle bir şey yapmaz" diye bağırdı bana. Konuyu kapatmıştık. Kurban Bayramı yaklaşıyordu. Eşim yanıma gelip "Bu bayramı babamlarda geçirelim. Hem torunuyla geçirirse o da mutlu olur. Bayramdan bir gün önce gider, bayram bitimi döneriz" dedi. Kabul etmiştim. Her şeyi hazırlayıp evden çıktık. Bayram arifesiydi. Klasik bir bayram temizliği vardı evde. Ben de yardımcı olmaya başladım. Son olarak kalan yatak odasını temizlemek için kapıyı tam açtım ki arkamdan bana "Ne yapıyorsun sen? Hemen kapat o kapıyı" diye bağırdı. Anlayamamıştım. Özür dileyerek kapıyı kapattım. Bayram günü mezarlık ziyaretine gidecektik. Kızım onunla kaldı. Bu yaklaşık bir saat sürmüştü. Bayram bitimi eve döndük. Kıyafetleri yerleştirdim ve kızımı yıkamak için banyoya gittim. Kıyafetlerini çıkarınca şoka girdim. Sırtında yanık izleri vardı. Ama çok uzun zaman önce olmuş ve iyileşmiş gibiydi. Ama bu nasıl olurdu? Bunlar birkaç gün önce bile yoktu. Bağırarak eşimi çağırdım. Eşime gösterdim. Fakat hiçbir şey olmadığını söyledi. "Delirdin mi sen? Kör müsün?" diye bağırdım ona. O da bana bağırmaya başladı. "Sen kafayı yedin galiba" diye bağırıyordu. Hiçbir şey olmadığını söylüyordu. Eşimle uzunca bir tartışmadan sonra ikimiz de köşemize çekildik. Ben hayretler içerisindeydim. Salonda koltukta uyuyakalmıştım. Ayak sesleriyle uyandım. Kızım salonda ayakta ruh gibi duruyordu. Tepkisizdi. Ona doğru gittim. Bir şey mi oldu kızım? Cevap vermedi. Kızım, su mu istiyorsun? Yine cevap yoktu. Sarsmaya başladım onu. Cevap versene kızım, ne oldu? Size yemin ederim o anın şoku hala üzerimde. Atlatamadım. Kızımın ağzından bardaktan boşanırcasına kan döküldü. Çığlık çığlığa kaldım. Çaresizce sadece haykırdım. Eşim koşarak geldi. Bir iki tokattan sonra gözlerimi açtı. Ne oluyor Seher? İyi misin? Uyan, aç gözlerini.
Allah'ım, aklıma mukayyet ol. Ne oluyordu böyle? Salonda hiçbir şey yoktu. Kızımın odasına koştum. Orada uyuyordu. Olan biteni eşime anlattım. Seher, kötü bir kabus gördüm. Hepsi bu, diyerek her zamanki gibi konuyu kapattı. Bu yaşadıklarım normal değildi. Akşam kayınbabam iş çıkışı eve gitmeden bize uğramıştı. Kızıma güzel, sevimli bir bebek hediye almıştı. Hediyeyi verdikten sonra gitti. Çok durgundu. Hayatımda geçirdiğim en korku dolu gün. O bebeğin evime geldiği gündü. Akşam saat yirmi bir civarlarında duş almak için banyoya girdim. Duş sonrası saçlarımı kurutuyordum. Aynadan bir yansıma gördüm. Arkamı döndüğümde kimse yoktu. Tekrar aynaya döndüğümde çığlık çığlığa kaldım. Tam dibimde korkunç yüzlü bir varlık vardı. Göz bebekleri yoktu. Dişleri çok büyük ve çok iğrenç kokuyordu. Ben çığlık attıkça size yemin edebilirim ki banyo duvarlarından kanlar dökülmeye başladı. Yerler kanlarla dolmuştu. Kapıyı açmaya çalışıyordum fakat nafile. Bir an gözlerimi kapatıp içimden dualar okumaya başladım. Gözlerimi açtığımda hiçbir şey yoktu. Banyoda ne kan ne de o varlık kalmıştı. Apar topar çıktım banyodan. Eşime doğru koştum. Ağlaya ağlaya anlattım. Ama eşimin o iğrenç, aşağılayıcı yüz ifadesini hala unutamıyorum. Bu adama ne oluyordu böyle? Tırnağım incinse ağlayacak adam karşımda dalga geçiyordu benimle. Geç saatler oldu fakat ben bir türlü uyuyamıyordum. Uzun bir araştırma yaptım. Olanları çözmek için. Tam o sırada kızımın odasından bir çığlık yükseldi. Acı dolu, yardıma muhtaç bir çığlıktı. Koşa koşa kapıyı açtım. Ki ne göreyim. Kızım havada duruyordu ve baygındı. Dona kalmıştım. Bağırıyordum fakat sesim çıkmıyordu. Yine dualar okumaya başladım. Kızım havadan sert bir şekilde yere çakıldı. Artık bağıramıyor, tepki bile veremiyordum. Sadece eşimi çağırabildiğimi hatırlıyorum. O kadar acının üstüne eşimin odaya girdiği gibi "Ne yaptın sen lanet kadın? Kızıma ne yaptın?" diye bağırıp beni itmeye başladı. Cevap dahi veremedim. Apar topar hastaneye gittim. Orada kızım kendine geldi ve "Anne, o kadın oradaydı. Beni havaya kaldırdı. Canımı çok acıttı." "O kadın kim kızım? Tanıyor musun onu?" "Evet anne, dedemlerdeki kadın. O kötü kadın."
Bu cümleleri duyunca sirkelendim. O kadının bir şeyler yaptığını anlamıştım. Artık buna emindim. Hastane çıkışı oraya gitmeye karar verdim. Eşim ortalıkta yoktu. Beni ve kızımı o halde bırakıp gitmişti. Kayınbabamlara gittik. Ben her şey normalmiş gibi davrandım. Ben oradayken kapı çaldı. Açmaya gidecekken kadın kapıyı açtı. Gelen eşimdi. Anlamsız bir şekilde kadına sarılıp nasılsın bakalım dedi. Sanki bir kabusun içindeydim. Neler olduğunu anlayamıyordum. Tek amacım o kadının girmeme izin vermediği odasıydı. Bir yolunu bulup bir şekilde odaya girdim ve kapıyı kilitledim. Odada koyu renkli eski bir kutu vardı. Kutunun kapağını açtım ve Allah'ım, o nasıl bir koku. Kendimi zor tuttum. Kutunun içinde değişik şeyler vardı. Çürümüş et parçaları, yağlar ve kızımda olan bebeğin aynısı. Şoklar içerisindeydim. Kutunun kapağını kapatıp odadan çıkmak için ayağa kalktım ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rab, o neydi? Nasıl tarif edeceğimi dahi bilmiyorum. Korkunç ötesi bir yaratık. Ayakları büyük ve ters ve el tırnakları pençe gibiydi. Bana doğru yaklaşmaya başladı. Sesim kesilmişti. Saçlarımdan tutmaya başladı. O an aklıma sadece gözlerimi kapatıp dua okumak geldi. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama gözlerimi açtığımda salondaydım. Baygınlık geçirmiştim. Fakat bütün kemiklerim kırılmış gibi ağrıyordu. Tarifsiz bir acıydı. Kimseyle hiçbir şey konuşmadan kızımı alıp evden çıktım. Anneme doğru gittim. Olup biteni anneme anlattım. Benim annem dini bütün bir kadındır. Ben anlatırken annem değişik bir dua okudu. Kızımı kız kardeşime bıraktık ve annem beni bir yere götürdü. Kızım, çok iyi bir hocaya gidiyoruz. Merak etme. Her şey çözülecek, diyordu bana yolda. Gerçekten temiz yüzlü altmış altmış beş yaşlarında bir adama gittik. Olanları annem ona aktardı ve hocanın anlattıklarına inanamadım. Eşime soğutma büyüsü yapılmış. Bana, evime, yuvama ise papaz büyüsü yapılmış. Bu büyü eve gelen herhangi bir objeyle gönderilmiş dedi. Bunu dediği an o bebeğin geldiği gün ve yaşanılanları hatırladım. O kadın yapmıştı bu büyüleri. Şimdi ne yapmam gerekiyor hocam? Ne işe yarıyor bu büyüler? Neden yapılıyor?
Oldukça güçlü bir etkiye sahip olan papaz büyüsü sonuçları da ağır olabilmektedir. Ayırma için yapılan papaz büyüsü evinden, sevdiğinden uzaklaştırmak için yapılır. Her şey kafamda tam anlamıyla oturmuştu. Hoca bu büyüyü rahatlıkla bozmanın tek yolunun imanının kuvvetli olması dedi bana. Bunun yanı sıra bana ezilmiş yedi adet yeşil sedir ağacı yaprağı verdi ve bana bunların üzerine Nas, Felak ve Ayetel Kürsü surelerini oku ve bu yaprakları iyice ez. Çıkan sudan üç yudum al. Geri kalanı suya karıştırıp evin her köşesine serp ve bu işlemi yaparken salavat-ı şerif oku dedi. Bunun ardından yedi defa tekrarlamak üzere Kafirun, Ayetel Kürsü, İhlas, Nas, Felak surelerini okumamı tembihledi. Ayrıca evimden namazı ve Kur'an'ı eksiltmemem gerektiğine dair bana defalarca tembih etti. Bunları tamamen yaptım. İlk başlarda çok zorlansak da Allah'a şükürler olsun ki her şey şimdi yoluna girdi. Eşimle düzeldik. Kayınbabam o kadını kapı dışarı etti ve eşimle eskisinden daha iyiyiz. Rabbim hepimizi kötü kalpli insanlardan kurtarsın. Ve lütfen evlerimizden namazı, Kur'an'ı eksik etmeyelim. Hikayemi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm. Ben şu an otuz yedi yaşında Türk Silahlı Kuvvetleri mensubuyum. Çocukluktan gelen U F O ve uzaylı merakı beni parapsikoloji öğrenmeye ve havas ilmi almama vesile oldu. Şimdi beni cinci hoca sanmayın sakın. Allah'a sığınırım. Ben size şahit olduğum iki anıyı anlatmak istiyorum. Bir baba, oğlunun evleneceği kızı oğluna ve ailesine layık görmez. Oğluna bunu söyler. Lakin oğlu babasını dinlemez. Baba da bunu engellemek ve ayırmak için pek dini inancı olmasa da cinci bir hocadan yardım ister. Ritüeller, tılsımlar yapılır. İki cin görevlendirilir. Biri büyü yapana, diğeri ise büyü, tılsım yapılana. Oğlunun evleneceği kız namazında, ibadetinde, dinini yaşamaya çalışan mümine bir kuldu. Tılsım, büyü ve görevli cin etki edemez. Bu yüzden en zayıf halkayı arar ve babanın diğer çocuğu olan kız kardeştir bu kişi. Ona musallat başlar. Evde garip sesler, kızın iddia ettiği silüetler, korkunç yaratıklar vesaire.
Baba sinir krizleri geçirir, kaza yapar, kumara başlar ve evinde huzur gider. Geceleri uyuyamazlar. Baba kız hastaneye yatarlar. Üç ay her şey normal çıkar. Şizofren ya da başka psikolojik rahatsızlık bulunamaz ve sakinleştirici ilaçlar ile eve gönderilirler. Gelinleri, yani babanın evlenmesini istemediği gelin, dini yaşamaya çalıştığı için, dindar ailede yetiştiği için bir hocanın bakmasını tavsiye eder ve kaynanasını ikna eder. Benim havas ilmi aldığım hocaya ulaşırlar. Hocamız gerekli ritüelleri yapar ve her şeyi öğrenir. Babaya şöyle söyledi. Senin dünyan ve ahiretin yandı. Sen yaktın. Gelinle derken kendine ve kızına musallat etmişsin onları. Allah seni affeder mi bilmem. Deyip musallat olan cinleri onlardan uzaklaştırdı. Diğer olay ise şöyle. Hocamın yeğeni, yani kardeşinin kızı, üniversite okumak için yakın biriyle gider. Derdi okumak ve öğretmen olmak. Okulda bir çocukla tanışır. Çocuk bununla sevgili olmak ister ama kız ise önce okulunu bitirip meslek sahibi olmak istediğini, yani bir ilişki düşünmediğini çocuğa söyler. Bu çocuk ise çok fazla ısrar eder ve kızı kendine aşık etmek için büyü yaptırır. Hocamızın yeğeni sesler duymaya, belli belirsiz bir şeyler görmeye başlar. Kaldığı odanın camına taşlar atılır, bir adıyla çağırmaya başlar. O da hocama durumu anlatır. Hocam yeğenini yanına çağırıp bakım yaptı ve büyüyü bulup Allah'ın izniyle bozdu. Bu olaydan sonra büyü yaptıran çocuk intihar etti. Bunları anlatmamın sebebi büyü, tılsım, bu gibi şeyler haram ve yasak. Ahiret hayatı yanar insanın. Ve siz büyü tılsım yaptırdığınız vakit cinler büyü yaptırdığınız kişiye gider ama bir cin de size musallat olur. Ve büyü, tılsım yapılan kişi maneviyat olarak Allah tarafından korunuyor ise vay o büyü yapanın, yaptıranın, aracı olanın haline. Bakın, dua ile Allah'tan isteyin. Hazreti Peygamber Efendimiz bize örnektir. Ona da büyü tılsım yapıldı. Felak, Nas ayetleri indi. Allah'a sığınıp dua edin. Allah varken kuldan medet ummak nedir? Maazallah insanı şirke sokar. Lütfen beni yanlış anlamayın. Büyüden, tılsımdan da uzak durun. Cinler alemi bize hayırlı olsa aramızda perde, boyut farkı olmazdı. Bazı şeyler yapılmamalıdır ve merak edilmemelidir. Allah'a emanet olun.
on iki yaşındaydım. Annemi kaybetmiştik. Sonra aradan birkaç ay geçti. Benim bir tane erkek ikizim var. Olaydan birkaç ay sonra on üç yaşımıza girdik. Bir gün bize amcamlar geldi. Muhabbet ederken, çocuklar, şimdi biliyorsunuz ki anneniz öldü. Eğer isterseniz babanız teyzenizle evlenecek, dediler. İki tane teyzemiz var bizim. O zaman büyük teyzemiz kırk beş, babam kırk dört yaşındaydı. Teyzemle eniştem zaten boşanmışlardı. Babamla teyzem evlendiler. Teyzemin iki tane oğlu vardı. Nikahtan sonra teyzem bizde kalmaya başlayınca çocukları da bizde kaldı. Biz ikizimle ve teyzemin çocuklarıyla iyi anlaşıyorduk. Bir gece teyzemin büyük oğlu ikizimle uyuduğum odaya girdi. İkizimi uyandırıp yatak odasında uyumasını söyledi. İkizim gitti. Kapıyı da kapattırdı. Daha sonra yanıma gelip beni ellemeye başladı. İttiriyordum ama yine de devam ediyordu. Ve bana tecavüz etmeye başladı. Ben çığlık atmaya başladım. Seslerime teyzem, babam, bir de ikizim uyandı. Odaya girdiler. Teyzem zar zor oğlunu üstümden aldı. O zaman o bana tecavüz eden kuzenim yirmi iki yaşındaydı. Ben ise on üç. Teyzem onu üstünden alınca dövmeye başladı. Sen ne yapıyorsun? Utanmıyor musun? Diye bağırarak dövüyordu. Fatih Bey, sizin anlattığınız bir hikayede tecavüze uğrayıp komaya giren bir kız vardı hani. Adı Selin. Ben komaya girmedim ama benim çok fazla kanamam oldu. Çok zor durdurduk. Sonra ben af buyurun ama pet takmıştım. Yine kanama olursa üstüm kirlenmesin diye. Ertesi sabah babamla teyzem konuşmuşlar. Bizi evlendirmeye karar vermişler. İsteme falan olmadı. Zaten birlikte olmuştuk onlara göre. Babam ve teyzem önce benim zarar gören organımı tedavi ettirip bizi evlendirdiler. Sonra eve geldik ve artık karı kocaydık. Ben iki gün sonra hamile kalmıştım. Bunu öğrenince bebeği aldırmak istedim. Babamlar nedenini sorunca ben de evlenmeden oldu bu olay. Ben tecavüz çocuğu doğurmak istemiyorum diye cevap verdim. Ailem de istemeyerek de olsa tamam dediler. Çocuğu aldırdık ve eve geldik. Eve gelince teyzemin oğluna, oğlum bu senin artık eşin ve helalin. Artık ona ne istersen yapabilirsin dediğini duydum.
Benim de hikayem bu kadardı. Şu an zaten büyüdük. Bir tane kızımız var. Benim hikayem öyle cinli veya korkunç değil. Ama bana göre korkunç. Yayınlamak isterseniz yayınlarsınız Fatih Bey. Teşekkürler. Tamamıyla benim başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Hiçbir şekilde yanlış, yalan bir durum söz konusu değildir. Normal şartlarda asla anlatmam ama çok meraklı olan gençler iyi dinlesin. Fazla merak iyi değildir. Benim yaşım şu an yirmi beş. Bu olay başıma yirmi yaşındayken geldi ki tam bir cahiliye dönemimdi. İnsanda o yaşlarda deli cesareti oluyor demek. Beş sene çok olgunluk katıyor insana. Bu sene bunu öğrendim ben. Şimdi biz dört beş kişilik bir arkadaş grubu olarak aramızdan birinin babasına ait olan bir bağ evine gittik. Yaz ayları, hava güzeldi. Geç saatte gittik. Orada kalacaktık. Mangal filan yaktık. Neyse. Hoş sohbet. Vakit gece on iki oldu. Çay içiyoruz. Aramızdan birisi kalan ekmekleri ve kırıntıları bahçe kapısının tam karşısına bir kaya dibine dökmüş. Aramızdan biri de bilmiyor, çok affedersiniz, küçük su dökmeye oraya gitti. Bir diğerimiz de mangaldan kalan közü gidip oraya döktü. Yetmedi. Bir başkası da gece o vakitte üstüne tekrar su döktü. Neyse, oturuyoruz. Herhangi bir alkol veya madde kullanımı asla yok bu arada. Tam yüz yüz elli metre ileride bir ev var. Dağın yamacında. Kör zindan, karanlık ortalık. O evde yaşayan yok. Harabe zaten. Hiçbir şekilde kullanım yok. Zaten şehirden çok uzağız. Balicisi, tinercisi de o eve gelmez. Evin bir anda ışığı yandı. Buraya elektrik de vermemiş devlet. Çünkü yaşayan yok. Biz de jeneratörden çekiyorduk. Düşünün yani. Öyle bir yer. Karşı evin penceresinden birisi bize bakıyordu. Kolları, abartısız söylüyorum, bir buçuk metre uzunluğunda. Kafası küçük, kulakları bayağı geniş ama boyu kısa. Adam döndü. Bize bakıyor pür dikkat. Birbirimize bakmaya başladık. Ama herkes sezmiş onların olduğunu. Kimse birbirine panik vermiyor. Adam suratına filan vuruyor, bizi izliyor. Kafasını sağa sola çeviriyor. Dönüp bize bakıyor. Ama ben kilitlendim iyice. Bilincim gitme derecesinde. O varlıktan bir anda tuhaf bir ses geldi. Sanki bize çağrıda bulundu.
Bir anda herkes kalktı. Arabaya bindik. Biner binmez uzaklaştık. Arabada kimse kimseyle konuşmuyordu. Sabah oldu. Tekrar bir araya geldik. Bir tane hoca dediğimiz arkadaşı aldık. Ama o da cahil, korkak. Akşam o eve geri gittik. Saat bu sefer on filandı. Hocaya olayları anlattık. Hoca okumaya başladı olay yerinde. Dualar filan. Ama bir cacıklık olacaktı. Besbelli. Derken o lavuk tekrar çıktı cama. Yanımızda köpek vardı. Köpek acı acı bağırmaya başladı. Ama bu sefer herkes felç oldu resmen. Hoca dediğimiz en başta kaçtı. Biz de arkasından kaçtık. Köpek de kaçıyordu bizimle. Arabaya bindik. Üst üste ama. Marşa bastık. Almadı. İkinci defa bastık. Aldı. Ama bu sefer el frenini unuttu arkadaş. Köpek resmen insan gibi bağırmaya başladı. Bir kaçışımız var. Allah kimseye vermesin. Hoca dediğimiz kişi bayıldı bayılacak. Adamı evine bıraktı. Adam binaya koşarak girdi. Şehre girdik ama hala korkuyorduk. Hepimizi okudular, üflediler de onlar peşimizi bıraktılar. Yoksa bizi o gün götüreceklermiş. Siz siz olun, bu gibi işlerde delikanlılık yapmayın. Aman diyeyim. Sonradan öğrendiğimiz bir bilgiye göre o evin sahibi kendini vurmuş orada. Bizim de rahatsız edilme sebebimiz o ateş ve kırıntıya maalesef idrar değmesiymiş. Sevgili dostlarım merhaba. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Eğer bir hikayeniz varsa ve benim seslendirmemi isterseniz yorumlara sabitlediğim iletişim adreslerimden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayemizde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.